Derbinin büyük heyecanı başladı. Kalmasını sağladı. Barış Alper şimdi. Barış Alper, Sané uzak mesafe sağına çekti, sıyrıldı. Leroy Sané ikinci rakibi sıyrıldı. Sané gol! Leroy Sané! Galatasaray bir sıfır önde. yirmi yedinci dakika. Savunmadan seken top Ederson'u yanıltıyor. Leroy Sané, Galatasaray bir sıfır önde. Derbide Galatasaray bir sıfır önde. Süper Lig'de dördüncü golü Leroy Sané'nin. İşte gol öncesi. Sané kendi hazırladı. İki rakibinden sıyrıldı, vurdu. Talisca. Levent. Orta hazırlığı. Kabisi içeriye doğru gönderiyor. Bir kafa gol! Fenerbahçe! Jhon Duran'la bir biri buldu, doksan artı beş. Jhon Duran! Jhon Duran attı. Sané'nin golüne cevap Jhon Duran'dan. Icardi yükseldi, dokunamadı.